yirmi altı Eylül'de Yalova'daki evinin penceresinden düşen şarkıcı Güllü'nün hayatını kaybetmesiyle ilgili soruşturma sürerken şarkıcının İstanbul'daki sahne mekanının sahibi Ferdi Aydın, Yalova Adliyesi'ne gelerek suç duyurusunda bulundu.
Ee, Ben bir Tuğyan Hanım'ın katil olduğunu düşünüyorum. Bircan Hanım'ın da itirafları var. Bircan Hanım bu arada iki gündür bizimle beraberdi. Ben Bircan gitti dedim ama e, Tuğyan Hanım Bircan Hanım'ın telefondaki tüm kayıtları zorla silmiş evine girerek. E, evine gelmiş, kadını korkutmuş, mesajları silmiş ama mesajların kayıtları bende var.
Aydın, Güllü'yü kızı Tuğyan Ülkem Gülter'in öldürdüğünü iddia etti. Yanındaki tanıklarla adliyeye gelen Aydın, WhatsApp yazışmaları ve video kayıtlarını delil olarak sunduğunu açıkladı.
Tuğyan Hanım'ın keşke annemi bu şekilde öldürmezdim diye itirafları var. Hepsini delil olarak kayıtlara koyacağım. Şu anda içeride iki tane şahidimiz var. Bircan Hanım da Tuğyan Hanım'ın en yakınıdır. Beraberler, şu an içerideler.
Aydın, Tuğyan'ın bir aile dostuna attığı mesajlarda annesini öldürdüğünü söylediğini öne sürdü. Aydın'ın ifadelerine göre Bircan Hanım adlı tanık da Tuğyan'ın suçunu itiraf ettiğini kaydetti.
Tuğyan Hanım'ın en yakın arkadaşı Bircan Hanım itiraf ediyor. Diyor ki Tuğyan bana evdeyken itiraf etti. Kızım bunu sen mi yaptın dedim. Çünkü daha önceden benden kiralık katil istemişti diyor. E, Tuğyan da diyor ki evet ben yaptım, ben öldürdüm ama keşke bu şekilde öldürmeseydim. Hani annemin kemikleri parçalandı, üzüldüm tarzında bir konuşma yapıyor.
Olayla ilgili soruşturmanın Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütüldüğü bildirildi. İddiaların doğruluğu resmi raporlar ve adli incelemelerle netleşecek.